Poyraz, hadi bakalım kinetik kumumuzla oynayalım mı?
Evet.
Evet, hadi çıkartalım bakalım kinetik kumumuzu kutusundan. Evet, tepsimizin içine de dökelim. Biz şimdi Poyraz'la çok güzel kinetik kum oynuyoruz. Bak bakalım şimdi nasıl dağılacak kumumuz, değil mi Poyraz?
Bu el bu elden kaçıyor ki.
Ay! Elden kaçıyor mu bu?
Evet.
Evet, bak böyle dağılıyor kinetik kumumuz. Çok güzel değil mi kinetik kumla oynamak? Biz buraya kalıplarımızı da çıkardık böyle Poyraz'la. Kalıplarımızla şekiller de yapalım değil mi Poyraz?
Bakın arkadaşlar.
Ay, ellerin kum oldu Poyraz. <laughs>
Bakın her yeri kum oynamaya başladı.
Evet, ama ellerini sakın gözlerine götürme, tamam mı? Gözüne kaçmasın.
Tamam.
Bakalım kalıplarla şekilde yapalım. Ben bu treni seçtim. Ben bu treni yapacağım Poyraz. Sen hangisini yapacaksın anneciğim? Bak bakalım. Hangisini yapmak istersin?
Tren.
Sen de mi tren yapacaksın? Var mı bir tane daha tren kalıbımız bizim?
Evet.
Hmm, ama ben onu gemiye benzettim. Bu sanki bir gemi kalıbı.
Ee, bu tekne.
İstiyorsan tekne mi? Tamam. Hadi o zaman ben treni doldurayım.
Evet, ben şeyde görmüştüm.
Sen neydi?
Erdemlilerin denizde bir yıl otuz iki üç tam beş beş kiloluk tekne buldum.
Hmm? <laughs> Ha? Çok mu büyük bir tekneydi o?
Evet, kenarda dolanıyor.
Oo. Dolanıyor muydu? Tamam. O zaman sen o tekneyi yap, tamam mı?
Böyle taşların olduğu yerde.
Tamam. Hadi o zaman.
Ben de o tekneyi yapıyorum işte.
Tamam, sen o tekneyi yap. Ben de çuf çuf tren yapayım. Evet, benim trenim olmak üzere Poyraz. Senin ne durumda?
Benim de benim az kaldı.
Tamam, ben şimdi kalıbımdan çıkartıyorum. Oo, çok güzel bir tren oldu benimki. Benim trenim çok güzel. Aa, bunu lokomotif gibi yapalım mı Poyraz? Böyle birkaç tane daha.
<laughs>
Aa, senin teknen de çok güzel oldu. Aferin sana. Şimdi ben bu trenden birkaç tane yapacağım. Böyle çuf çuf trenden fazla koymuşum. Senin tekneni biraz şöyle çekebilir miyim Poyraz? Heh.
Evet.
Ay, ama kuma değince birazcık bozuluyor sanki.
Bak ne yaptım.
Oo, sen kolay yolu buldun. Ben böyle sıra sıra yapacağım.
Bakın tekne oldu.
Evet, tekne oldu Poyraz'ın da. Ama istersen böyle kalıbını açıp içine doldur. Öyle daha kolay yapabilirsin. Hem de daha güzel gözükür.
E, e, ama böyle daha kolay oluyor.
Ama çok fazla belli olmuyor.
Kumların arasında kalıyor. Bak kum yapıştı senin teknene. Doldur onu.
Bak nasıl bak nasıl ev gibi oldu.
<laughs> Evet, ev gibi oldu.
Ben ben ev yaptım şu an.
Evet, aferin sana. Bakalım ben şimdi üçüncüsünü de koyuyorum. Hop. Sıra sıra lokomotif yaptım Poyraz, gördün mü? Çuf çuf gidecekler şimdi. Çok güzel oldu bence. Şimdi hangi kalıbı alsam, ne yapsam acaba?
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun anneciğim?
İkisini çevirdim evi.
Ha.
Lokomotif
Hı hı. Evet.
evin evinin araba saatini yapıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi ben bir tane de ayıcık yapıyorum. Bakalım. Bu da çok güzel olacak bence.
Ben büyük yaptım bakın.
Oo, evet gerçekten çok büyük oldu seninki. Ama dokunduğumuzda dağılıyor. Bakın arkadaşlar, bakın çocuklar, dokunduğumuzda kinetik kumlarımız dağılıyor. O yüzden çok fazla kinetik kumlarımıza dokunmamamız lazım. Bunu oynamak çok eğlenceli değil mi Poyraz?
Evet.
Ben çok seviyorum kinetik kumla oynamasını. Şimdi ayıcığımızı da ters çevirdim. Bakalım bu nasıl olacak? Şurayı da düzeltelim. Evet, çok güzel bir ayıcık şekli çıktı. Bakalım şu kısmını bastırdığımızda şeklini alacak mı tam? Bir bakalım, İnşallah bozulmaz Poyraz. Bakalım. Evet, bak çok güzel oldu. Gördün mü Poyraz? Sen hala daha tekne mi yapıyorsun anneciğim?
Birkaç tane tekne lokomotifi yaptım.
Tamam. Biraz da başka şeyler yapalım. Şimdi ben bir tane balık yapacağım bakalım.
Ben de tren yapacağım.
Tamam, hadi bakalım ben balığımızı yapayım. Sen de trenimizi yap bakalım nasıl olacak. Çok eğleniyorum ben Poyraz, çok güzel.
Evet.
Kumlarla oynamak. Evet, doldurdum bunun içine. Şimdi hemen şuraya yer açayım balığımız için. Hazır mısın Poyraz?
Evet.
Oo, bu da çok güzel şekil çıktı. Yine ters tarafını böyle bu kısmını bastıracağım. Balığımızın gözleri, ay gözleri hop belirecek. Evet. Ağzı, gözü ve yüzgeci balığımızın belirdi. Çok güzel oluyor Poyraz.
Bak, Bakın şimdi ne yapacağım?
Evet, Poyraz tren yapıyor. Aa, düz yere koymadığın için bak hemen dağılıyor kumlar, gördün mü? Böyle düz yere koymalısın. Evet, düzelt bakalım.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu, süper oldu. Acaba bu diş kalıbımız olur mu Poyraz? Bu diş kalıbımızla bir de diş yapabilir miyiz sence?
Evet.
Deneyelim mi?
Evet deneyelim. Ben bir deneyim olacak mı diye.
Evet, dene bakalım hadi. Koy içine birazcık kum.
Bu dağılıyor ki ama.
Evet, sıktırdığımızda, ellediğimizde kinetik kumumuz dağılıyor. Hadi doldur bakalım bunun içine. Dur, az oldu. Biraz daha koymamız lazım. Birazcık daha koyalım böyle. Koy anneciğim. Evet. Aferin, bastır. Evet, şimdi kapatalım mı?
Evet.
Kapatalım. Bir şeklimizi alsın. Yanlarını da temizle. Aferin sana ya. Poyraz çok güzel oynuyor kinetik kumlarla. Hadi bakalım şimdi açalım mı? Aa, evet, diş şeklimiz belirdi. Onu da böyle buraya koyalım. Hadi bakalım. Bunun birbirinden ayırabilecek miyiz acaba Poyraz? Evet, oldu bak. Evet, birbirlerinden de ayrılıyor. Evet, dişimizi de yaptık. Çok güzel oldu dişlerimiz.
Ben bir top yapabilirim.
Top mu yapacaksın? Tamam. Aa, bak elimde parçalandı. Kinetik kum ayrılıyor Poyraz.
Bak benim topum ne güzel oldu.
Gördün mü? Evet, senin topun da çok güzel oldu anneciğim. Aferin sana.
İstersen ben diş yapabilirim.
Diş mi? Dişimizi yaptık. Bakalım. Hmm, başka hangi oyuncaklarımız var burada? Nelerle, kalıplarla bir şeyler yapabiliriz? Bunlar oyun hamuru için, bunlar olmaz. Hmm, bir tane de robot yapabiliriz. Hadi bakalım bir tane de robot yapalım. Poyraz, bunları bozup saklambaç oynayalım mı kumların arasında, ister misin?
Evet.
Tamam. Şimdi biz bunları bozalım. Bunları yaptıktan sonra kumların arasında biz Poyraz'la saklambaç oynayalım.
Bakın ne oluyor?
Aa, çok güzel kurabiye gibi olmuş Poyraz bunlar.
Evet ama bu şapka.
Şapka mı? Tamam, şap.
Ay bu kaskık.
O ne demek?
Kaskık koluma bisikletten şapka.
Ha, kask, bisiklet şapkası. Aferin sana. Ben anlamamışım Poyraz. Bakın, robotumuz da hazır.
Şunu bozacağım.
Evet, çok güzel şekiller yapıyoruz biz Poyraz'la.
Şunu şuradan bozacağım.
Bakalım. Evet Poyraz, şimdi videomuzu bitirelim. Arkadaşlarına bay bay demek ister misin?
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Kalın.